Ejder Humbaba, Huvava. Gılgamış, Enkidu ile mutluydu. Fakat nedense yine yerinde duramıyor, yapacak işler düşünüyordu. Bulmuştu ne yapacağını şimdi. Bu arada Enkidu da yaban yaşamından geldiği için Gılgamış ile canciğer arkadaşlığına rağmen canı sıkılmaya, başıboş dolaştığı kırları, candan sevdiği hayvanlarını aramaya başlamıştı. Gılgamış'ın Sedir ormanlarındaki canavar Huvava'yı gidip öldürme teklifini düşündükçe hiç de olumsuz bulmamaya başladı. Gılgamış'a, sevgili arkadaşım, canavarı öldürme isteğinde haklısın. O ölürse halkımız ondan kurtulacak. Sen de şanına şan katarak adını ölümsüz yapacaksın. Bu serüvende ben de seni yalnız bırakmayacağım. Fakat yine de seni tekrar uyarmak istiyorum. Canavar Huvava'nın yaşadığı ormana girenler bir daha çıkamıyormuş. Canavarın kükremesinin bir tufan fırtınası gibi olduğunu, ateş saçan ağzından her şeyi yok eden bir nefes çıktığını söyledim sana. Bunları bilerek yine gitmek istiyor musun oraya? Dedi. Gılgamış, bunları tekrar hatırlattığın için teşekkür ederim. Ama yalnız tanrılar ölümsüzdür. İnsanların yaşam günleri ise sayılı. Yaptıkları günlük işler ise rüzgar gibi geçip gider. Halbuki biz canavarı öldürürsek hiç olmazsa adımız yaşayacak. Nasıl olsa bir gün öleceğiz. O yüzden ölümden korkmayalım. Ondan korkarsak kahramanlık gücümüz nerede kalır? Ben senin önünden gideceğim. Sen bana yalnız korkma, yaklaş de yeter. Ölürsem bile Gılgamış korkunç Huvava ile çarpışırken öldü derler ve adım yine unutulmaz dedi. Bunun üzerine ikisi bu savaşa gitmek için silahlar yaptırmak üzere ustalara başvurdular. Her birine çeşitli ağırlıkta balta, kılıç, gürz yapmalarını söylediler. Onlar hazırlanınca bunları yüklenerek Uruk şehrinin meydanına geldiler. Halk onların gideceğini duymuş, meydana toplanmıştı. Şehrin yaşlıları Gılgamış'a öldürmek istediğin canavarın Enkidu'nun söylediği gibi ne kadar korkunç olduğunu anlattılarsa da Gılgamış kulak asmadı. Üstelik güldü onlara. Yaşlılar onun gülmesini aldırmayarak, "Ey kralımız, sen gençsin. Ayrıca senin gibi bir kralımızı kaybetmek istemiyoruz. Ne olur gitme" diyorlardı. Baktılar ki Gılgamış kararından vazgeçecek gibi değil, o zaman Enkidu'yu bırak senin önünde gitsin. O yaban olarak büyümüş, dövüşmeyi bilir ve seni korur dediler. Gılgamış, nasıl olur kendimi kurtarmak için arkadaşımı öne sürer miyim? Ne düşüncesiz insanlar diyordu.
Bu kez gençler ortaya atıldı. Biz de seninle geleceğiz dediler. Gılgamış baktı ki ellerinden kurtulamayacak, onlara aranızda öldüğünüz zaman ölümünüze üzülüp ağlayacak annesi, babası, eşi, çocuğu, daha doğrusu ağlayacak kimsesi olmayan varsa onlar gelebilir bizimle deyince birkaç genç ortaya atıldı. Gılgamış onların hakikatten kendileri için üzülecek kimseleri olmadığını anladıktan sonra siz de gelebilirsiniz bizimle dedi ve ellerindeki silahlardan onlara da dağıttı. Gılgamış, gel Enkidu, şimdi yola çıkmadan önce bilge olan anneme gidelim. O bize çıkacağımız bu yolculuk için en iyi önerilerde bulunacaktır dedi. Annesi Tanrıça Ninsun Egal tapınağında onları bekliyordu. Gılgamış annesini görünce hemen koşup ellerine sarıldı ve anneciğim, uzun bir yolculuğa çıkıyorum. Ne kadar güçlü olursam olayım bilmediğim bir yola gideceğim ve orada bilmediğim Huvava ile savaşacağım. Oraya gidip dönünceye kadar yüce güneş tanrımız Samas'ı kızdıran bir şey olursa ne olur siz benim yerime onu teskin ediniz. Eğer Huvava'yı öldürüp sedir ağaçlarını kesip getirirsem bütün ülke şenlik yapsın. Sizin tam gözünüzün önüne bu zaferi belirten bir abide dikeceğim. Bundan dualarınızı esirgemeyiniz dedi. Gılgamış'ın bu sözleri üzerine çok duygulanan annesi ellerini başlarına koyarak onları kutsadı ve Enkidu'ya dönerek senin annen baban yok, seni doğurmadım ama yine de oğlum sayılırsın. Sen kırlarda büyüdün, Gılgamış'tan daha güçlüsündür. Onu sana emanet ediyorum deyince Enkidu çok hislendi. Gözlerinden yaşlar akarken beni oğul kabul ettiğiniz için size ne kadar teşekkür etsem azdır. Gılgamış benim kardeşim oldu. Onun için elimden geleni yapacağıma, onu gereğince koruyacağıma bütün kalbimle söz veriyorum. Yalnız şunu söylemeden edemeyeceğim. Gılgamış o kadar güçlü ki benim yardımıma gereksinim duyacağını pek zannetmiyorum dedi. Ninsun çok sevindi bu sözlere ve elinde tuttuğu iki kolyeyi boyunlarına taktı. Kolyelerin üzerine koruma cinlerinin resmi kazılmış bakırdan askılar vardı. Onları takarken bunlar yolculuğunuzda size şans getirsin, sizi korusun dedi. Ninsun onları yolcu ettikten sonra en güzel elbiselerini giydi. Boynuna değerli taşlardan oluşan kolyelerini taktı. Başına da tacını koydu. Böyle süslenip püslendikten sonra tapınağın tepesine çıktı. Oradan güneş tanrısına tütsüler yaktı ve ellerini ona doğru kaldırarak "Ey yüce Samas, neden benim oğlum Gılgamış'ı böyle yerinde duramaz yaptın? Senin izninle o Huvava'yı öldürmek üzere uzun ve tehlikeli bir yolculuğa çıkıyor. Sana rica ediyorum. Ona yardım et, onu koru" diye yakardı, dualar etti.
Gılgamış, Enkidu önde, diğerleri arkalarında yola çıktılar. Hepsinin sırtında ağır silahlar, ellerinde deri tulumlara doldurulmuş bira ve yiyecekler vardı. Bu kadar yük altında yürümek hiç de kolay değildi. Fakat onların bir amacı vardı. Bu amaca ulaşmaktan başka bir şey düşünmüyorlardı. Bu da onlara büyük bir güç veriyordu. Önlerinde aşılması gereken 7 dağ bulunuyordu. Onlar dağın birinden inip diğerine çıkıyor, yürüyorlardı. Acıktıkları zaman oturup yemek yiyorlar, uykuları geldiğinde uzanıp yatıyorlardı. Geceleri gidecekleri yolları yıldızlara bakarak sürüyorlardı. Hava biraz bulutlu olunca hangi yöne gideceklerinde şaşırmamak için oturup dinleniyorlar, yıldızlar görünmeye başlayınca yollarına devam ediyorlardı. Gılgamış'ın içinde bütün cesaretine rağmen acaba başaracak mıyız diye bir endişe vardı. O yüzden dağın birine çıktıklarında dağa kurban olarak biraz un serpti ve ey dağ, bu işi başarıp başaramayacağımızı ne olur bana rüyamda göster diye dua etti. Enkidu rahat uyuyup olumlu rüya görsün diye Gılgamış'a yatması için iyi bir yer hazırladı. Gılgamış oraya uzanıp yattığında Enkidu onun başını dizlerine koydu. Gılgamış yorgunluğun etkisiyle hemen uykuya daldı. Enkidu da otururken uyumamak için büyük gayret gösteriyordu. Bir ara tam uykuya dalmışken Gılgamış'ın sıçrayıp kalkmasıyla hemen uyandı. Gılgamış, sevgili arkadaşım, istediğim gibi rüya gördüm. Yorumu sen yapacaksın diye rüyasını anlatmaya başladı. Rüyamda kırlarda dolaşırken bir boğa ile karşılaştım. Kuyruğu ile yerlere sürtüyordu. Gökte bir toz bulutu yükseldi. Ben hemen onun önünde diz çöktüm. O kolunu bana sardı. Dilim şaşkınlıktan dışarı çıkmıştı. O bana tulumdan içmek için su verdi. Enkidu, sevgili arkadaşım, karşılaştığın o boğa koruyucumuz güneş tanrısı Samas'tır. Zor durumumuzda elini bize uzatacak, yardım edecektir. Tulumdan su verilmesi senin onurlanacağındandır dedi ve hiç kuşkun olmasın, biz bir olduktan sonra Huvava'yı nasıl olsa ortadan kaldıracağız. Ülkemizde kimsenin başaramadığını biz başaracağız diye Gılgamış'ı yüreklendirdi. Yine yürümeyi sürdürdüler. Yol o kadar uzundu ki bir ara dinlenmek için uzandıklarında Gılgamış fırlayarak "Enkidu, yine bir rüya gördüm. Bakalım bunu nasıl yorumlayacaksın?" diye söze başladı. Derin bir dağ dibinde duruyorduk. Hemen dağ dirildi, beni yere yıktı. Dağ ayaklarımı yakaladı ve onları bırakmadı. Biz onun karşısında dağ sinekleri gibi kaldık. Aydınlık kuvvetle parlıyordu. Bana bir adam göründü. Memlekette en güzel o idi. O beni dağın altına çekti. Bana su içirdi. Kalbim ferahladı. Ayaklarımı yere değdirdi.
Enkidu, sevgili dostum, çok güzel bir rüya. Gördüğün dağ Humbaba'dır. Onu yakalayacağız ve öldüreceğiz. Ölüsünü tarlaya atacağız. Yarın her şey sona erecek diyerek rüyayı yorumladı. Tekrar dinlendiklerinde Gılgamış, üçüncü bir rüya daha gördüm diye Enkidu'nun rüyasını anlatmaya başladı. Gök gürlüyor, yer uğulduyordu. Sonra birdenbire her taraf ölüm sessizliğine gömüldü. Kapkaranlık oldu. Arkasından büyük bir aydınlık göründü. Bir ateş alevlendi. Sonra bu az çok beyaz alev donuklaştı ve ateş söndü. Etrafta olan her şey küle döndü. Enkidu, dostum, bütün bunlar Humbaba'yı öldüreceğimize bir işarettir diyerek yorumladı rüyayı. Fakat rüyayı böyle yorumlamasına rağmen Enkidu'nun içine anlayamadığı bir korku geldi. Gılgamış'a çekine çekine, sevgili arkadaşım, nedenini bilmediğim bir korkuya kapıldım. Adeta ayaklarım geri geri gidiyor. Kollarım sanki tutulmuş gibi. Halbuki seni asla yalnız bırakmak istemiyorum deyince Gılgamış hayretle onun yüzüne bakarak, birdenbire ne oldu sana böyle? Yoksa rüyamı başka şekilde yorumlayıp bana doğrusunu söylemedin mi? Kendine gel kardeşim, bu kadar yol yürüdük. Senin kalbin savaşla çarparken neden bu korku? Gel el ele verelim. Biliyorsun atasözümüzü, iki katlı ip kopmazmış. Biz birlikte olunca karşımıza ne çıkarsa alt edeceğiz. Korkma, ben önden gideceğim. Humbaba'yı öldürüp Uruk'a döndüğümüzde nasıl karşılanacağımızı bir düşün diye onu korkusundan kurtarmaya çalıştı. Enkidu da böyle bir korkuya kapılmanın artık zamanı olmadığını biliyordu. Kendini toplamaya çalışarak, merak etme Gılgamış, nasıl olsa bu korkuyu yeneceğim. Onun için rahatlıkla yolumuza devam edelim dedi. Yollarda yiyecekleri bitti, hayvanları avlayıp yediler. Biraları bitti, pınarlardan su içtiler. Yollar bitmek bilmiyor, bitmedikçe de onlar sanki daha çok güçleniyorlardı. Bir gün bir de baktılar ki canavarın yaşadığı ve koruduğu sedir ormanlarının yanına gelmişler. Ormana yaklaştıkça sık sedir ağaçlarının göz alıcı güzelliğine baka kaldılar. Bütün haşmetiyle parlayan güneş ışınlarını sokmamışlardı ormana. Ormanın dış kısmı sanki kimse girmesin diye sık çalılıklarla kaplanmıştı. Onların geldiğini canavar anlıyor ve Gılgamış'a doğru öyle bir üflüyordu ki Gılgamış orada uyuyakaldı. Arkadaşları canavarın üflemesi yüzünden onun uyuduğunun farkında değildiler ve çok yoruldu, bırakalım uyusun dediler. Öyle derin bir uykuya dalmıştı ki günler geçiyor, onun uyanacağı yok. Nihayet karar verdiler onu uyandırmaya.
Gılgamış, daha ne kadar uyuyacaksın? Uyan ve kalk artık, bizler seni bekliyoruz diye uyandırmaya çalışırken o yattığı yerden fırlayarak büyük bir şaşkınlık içinde ne oldu bana? Neden uyuyakaldım? Neden şimdiye kadar beni uyandırmadınız? Hemen yola koyulalım. O canavar ne kadar korkunç olursa olsun yakalayıp öldüreceğim dedi. Ormana geldiklerinde ağaçlar o kadar sıktı ki onları kesip yol açmadan yürümeye imkan yoktu. Birlikte gelen gençler baltalarla ağaçları kesip ülkelerine götürmek üzere demetler yapıyorlardı. Yol açıp ilerlemeye başladıklarında Huvava onların yaklaştığını anlayınca kükremeye başladı. Onun kükremesiyle ağaçlar sallanıyor, sanki yer yerinden oynuyordu. Enkidu, duyuyorsun değil mi arkadaşım canavarın kükremesini? Hala korkmuyor musun? Dedi. Gılgamış, bizi hiçbir şey korkutamaz. Yeter ki beraber olalım. El ele verince onu yeneceğimizden hiç kuşkum yok dedi. Birbirlerine destek olarak yürümeye devam ettiler. Tam o sırada her şeyi alt üst eden bir fırtına patladı. Öyle bir fırtına ki ağaçlardaki dalları, yaprakları koparıp yerlere çarpıyor, yerdekileri de havalara fırlatıyordu. Toz duman, göz gözü görmeyecek hale gelmişti ortalık. Bu kargaşalık içinde Gılgamış Enkidu'yu yakalayarak, sakın bu fırtına seni korkutmasın. Bunu güneş tanrımız Samas'ın ejderi daha kolay yakalamamızı sağlamak için gönderdiğinden kuşkun olmasın dedi. Bunda Gılgamış haklıydı. Çünkü ejder bu fırtınadan şaşkına dönmüş, ne yapacağını bilmez haldeyken korkunç yüzü bütün dişlerini gösteren ağzı ile karşılarına çıkıvermişti. Onun şaşkınlığından yararlanan Gılgamış'ın fırtınanın uğultusunu bile bastıran bir haykırışla ejderin üzerine atılmasıyla suratına yumruğunu atması bir oldu. Fırtınadan sersemleyen ejder beklemediği bu yumrukla yere yıkılıverdi. Bunu gören Enkidu hemen onun üzerine atladı ve elinden tuttuğu iple onu sımsıkı bağladı. Bunun üzerine Huvava Gılgamış'a, ne olur Gılgamış beni bırak, sana hiç dokunmayacağım. İnsanlara zarar vermeyeceğim. Onlar istedikleri kadar ormanda ağaç kesebilirler. Yeter ki beni bırak, senin kulun kölen olacağım. Yeter ki beni öldürme diye yalvarmaya başladı. Bu güçlü, acımasız görünen Gılgamış'ın ne de yufka yüreği varmış. Hemen Endiku'ya yavaşça, bak zavallı ne kadar yalvarıyor. Bize ve insanlarımıza bir şey yapmayacağına söz veriyor. Gel onu öldürmeyelim dedi. Enkidu buna çok kızdı. Sen deli misin? İnanıyor musun onun sözlerine? Adı üstünde canavar, söylediklerinde durur mu? Eğer onu bırakırsak biz dönemeyiz ülkemize. Hazır tutmuşken elimizden kaçırmak olur mu? Hemen öldüreyim onu dedi.
Ve kılıcıyla bir vuruşta öldürdü. Canavarın başını kesip bir tarafa koydular. Tam torbayı alıp yola çıkacakları zaman Enkidu Gılgamış'a, "Arkadaşım, şimdi aklıma bir şey geldi. Hazır buraya gelmişken ormanın en uzun ve güzel ağacını keselim" deyince Gılgamış lafının sonunu beklemeden hemen "Ne yapacaksın onu?" diye soruverdi. Enkidu, "Ondan yüce tanrımız Enlil'in Nippur'daki tapınağına çok görkemli kapı yaptırmak istiyorum." Bu öneri Gılgamış'ın hoşuna gitti. Çünkü Humbaba'yı öldürdükleri için ormanın sorumlusu olan Tanrı Enlil'in onlara kızacağından korkuyorlardı. Ormanın en uzun ve kalın ağacını buldular. Onu kestiler. Yanlarına gelen gençlerin ormana yol açmak için kesip demet yaptıkları odunlarla birlikte Fırat Nehri'ne salıverdiler. Nehir onları Uruk'a götürecekti. Bu iş tamamlandıktan sonra büyük bir zaferle Uruk'a döndüler. Onların merakla bekliyordu Uruk halkı. Geldikleri daha uzaktan görülür görülmez "Geliyorlar" sözü bir anda dalga dalga şehre yayılıverdi. Onlar daha şehir meydanına ulaşmadan halk oraya toplanmıştı bile. Herkesin meraklı gözleri önünde torba açıldı. İnsanları yıllarca korkudan titreten, onları ormana sokmayan canavarın korkunç başı ortaya çıktı. Halkta büyük bir sevinç başladı. Herkes birbirine sarılıyor, ardından Gılgamış'a koşuyor, ona sarılarak "Sen ülkemizin en büyük kahramanısın" diyorlardı. Enkidu'ya da aynı gösteri yapılıyordu. Gılgamış böylece şehir duvarını ve diğer yapıları yaptırdığı için ünlü olduğu gibi canavarı korkusuzca öldürerek ülkeyi bu canavardan kurtardığı için de kahraman olmuştu.